Yabancı payı en yüksek olan Akbank. Aslında en iyi yönetilen banka Garanti Bankası. Her bilançoda görüyoruz. Niye pahalı trade ettiğini de görüyoruz ama halka açıklık oranının işte %15'in altında olması benim orada elimi biraz daha geç, yani elim biraz daha korkak gidiyor oraya. Yapı Kredi ve Akbank'ı daha çok tercih ediyorum. Yapı Kredi'yi tercih etme sebebim Yapı Kredi'de bilançosunu anlamak daha kolay. Yani şey yok, serbest karşılık yok. Serbest karşılık olmadığı için eğer kredilerde bozulma varsa direkt olarak bilançosunda görebiliyoruz. Bu da iyi bir şey. Çünkü serbest karşılık olduğu zaman o yastık görevi görüyor. İşte işler iyi giderken serbest karşılık ayrılıyor. Net kar düşüyor. İşler kötü giderken serbest karşılık boşa çıkarılıyor. Oradan bir kar görüyoruz. Hani dolayısıyla o hani serbest karşılık olayının olmaması Yapı Kredi'yi beni biraz daha yükseltiyor. Diğer taraftan da kısa vadeli fonlamada yani bankaların çoğu kısa fonlamasını kısa vadeli yapıyor. Geçen sene Garanti daha orta vadeli yaptığı için fonlamasını diğer bankalara nazaran NIM tarafı biraz daha iyi geldi. Şimdi de kredi, yani verdiği kredileri en uzun vadeli olan banka, en uzun değil ama işte hani orta vadeli diyelim, işte 6 ay bir sene arasında olduğu için Akbank tarafı kredilerden daha çok para kazanacak gibi. Fonlama maliyetleri çoğunlukla bir aylık, yani bir ay ve altında gibi gözüküyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz indiriminden direkt faydalanıp işte kredilerin bir 5-6 ay sonra ortalama vadede geleceğini varsaydığımızda <coughs> Akbank ve Yapı Kredi tarafının ben daha karlı olacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla o iki bankadan yana kullanıyorum tercihimi.